Şimdi kimsenin bilmediği bir özellikle karşınızdayım. Elimde e, şöyle N F C etiketleri var. Bunda işte ofis modu diyor. Bunda diyor uyku modu ve bunda araba modu diyor. Bu modlarda diyor kullanabilirsiniz diyor. Fakat e, şöyle bir şey var. Bu sadece L G'ye özel yapılmış bir etiket. Fakat biz bunu istediğimiz şekilde nasıl yapabiliriz? Size onu anlatacağım. Hiçbir yerde bununla ilgili bir bilgi yok. Bununla ilgili hiçbir detay yok. Şöyle göstereceğim ben size. Şimdi telefonumdan Google Play üzerinden şu uygulamayı yüklüyoruz. Bakın. Şöyle göstereyim. N F C Tools. Gördüğünüz gibi. Bu uygulamayı Play Store'da bulabilirsiniz. Uygulamayı yüklüyorsunuz. Yüklemeden önce şöyle gösterelim. N F C açık. Benim N F C şu anda açık. Sizinki de açık durumdayken biliyorsunuz şöyle arkasına N F C sürttüğünüzde hemen ikonlar geliyor. Bakın işte etiket atamışlar, o geliyor ya da Huawei cüzdan. Sizde ne olabilir bilmiyorum. Farklı şeyler de gelebilir. Şimdi bunu okuttuğunuzda etiketler tamamen şu gördüğünüz L G'ye özeldir. Bastığımızda nereye gidiyor? Gördüğünüz gibi boş. Yani L G'ye özel olduğu için bizde bir şey çıkmıyor. Fakat biz bunu istediğimiz gibi nasıl yapabiliriz size onu anlatacağım. Şimdi N F C Tools uygulamasına giriyoruz. Şurada oku bölümü var. Okuya bastığımızda şöyle biraz ekranı şöyle geri çekeyim. Tam görün diye biraz geri çekiyorum. Tamam. Şimdi okuduğunda bu bilgiler geldi. Fakat biz bu etikete istediğimizi nasıl ekleyebiliriz onu göstereceğim. Bakın şurada yazdır var. Şu yazdır bölümüne geldiğinizde buradan ne yazdırmak istiyorsunuz diye ekle bir bölüm var şurada. Ekle diyoruz. Ekle dediğimizde burada çeşit çeşit bize bilgi sunuyor. Yani bunların hepsini ekleyebilirsiniz diyor sırayla. İşte atıyorum buna YouTube kanalını ekle. Buna işte adres defterini ekle. Kişisel bilgini ekle. Buna da işte uçak modu olduğunu ekle veya istediğinizi ekleyebilirsiniz. Burada illa buradaki gibi işte araç modu veya işte ofis modu veya uyku modu diye değil de istediğinizi ekleyebilirsiniz. Ben şimdi buna YouTube kanalımı nasıl ekleyeceğim gösteriyorum. E, ne olarak? U R L olarak ekleyeyim. Bakın burada zaten adres bilgileri geliyor. Hemen burada YouTube nokta com slash onda ne var? Ekledim. Şu anda eklemiş bulundum. Peki buna nasıl yazdırabilirim? Bakın şurada yazdır var. Buna tıklıyorum. Bana diyor ki N F C'yi yaklaştır diyor. Yaklaştırıyorum. Evet, yazıldı diyor. Tamamdır. Şimdi ana ekrana geliyorum. Bakın N F C'yi okutuyorum. Hop. Gördüğünüz gibi YouTube kanalı açıldı. Telefonu ne olur ne olmaz diye uçuş modunu almıştım. O yüzden kanal tam açılmadı. Tekrar ediyorum. Okutuyorum. Gördüğünüz gibi direkt YouTube kanalı açılıyor. Diğerini okutuyorum. Bakın boş. YouTube kanalı olanı okutuyorum. Hop, tekrar YouTube kanalı açıldı. Bu şekilde dışarıda bulabileceğiniz pek çok yerde bulunabilir N F C kartları var. Ve bunları siz istediğinize atabiliyorsunuz. Atayabiliyorsunuz daha doğrusu. Ve bunu atayabilmeniz için N F C Tools programına ihtiyacınız var. Bu program üzerinden gösterdiğim şekilde aktarım yapabilirsiniz. Bu şekilde atıyorum, ben bunu şu anda YouTube kanalıma ekledim. Telefonun N F C kısmı şu kısımlardadır. Şu kamera kısmının tam altındadır. Ben de mesela şuraya şu şekilde yapıştırabilirim. Şurada şöyle durabilir. Ters de durabilir. Düz de durabilir ama şu kısma yaklaştırmayacaksınız. Orta kısma yaklaştırmayacaksınız. N F C'nin bulunduğu yere önemsemeniz gerekiyor. Bu şekildeyken ben arkadaşıma hemen N F C'yi aç deyip okutup ona hemen YouTube kanalımı gösterebilirim. Ya da kendi rehberimi ona ekletebilirim veya bunu siz geliştirebilirsiniz. Burada çünkü pek çok özellik var. Yani burada sadece gösterdiğim gibi işte internet adresi var, telefon rehberi var veya istediğiniz ne varsa burayı siz artık geliştireceksiniz. Artık başka bir sorunda tekrar görüşmek üzere. Bu bilgiyi de, e, anlattığım gibi hiçbir yerde bulunmuyor. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Abone olmadıysanız abone olmayı ve beğendiyseniz yorumlarınızı eksik etmeyin.